Buraya otururken açtığım sayfada şöyle bir ayet var. Bu çıktı. Bunu bir anlatayım size. Bakın, Kur'ansızlık nelere mal oluyor. Bak. Enfal suresinin kırk altı ila altmış birinci ayetlerinin bulunduğu iki sayfa. Burası açıldı. kırk altıncı ayete bir bakın ne diyor. Estağfirullah. Ve ati'ullaha ve rasulehu ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum. Diyor ki Allahu Teala, Allah'a itaat edin, Resulüne de. Sakın kavga etmeyin. Birbirinizle dalaşmayın. Fetefşelu, dağılırsınız. Ve tezhebe rihukum, gücünüz, rüzgarınız yok olur gider diyor Allahu Teala. Neyi diyor bu? Bu şimdi diyor bize ki bölünmeyin, parçalanmayın, öyle diyor. Birbirinizle uğraşmayın. Birbirinizden olduğunuzu hatırınızdan çıkartmayın. Hep bir olun, bir olun. Böyle mi Müslümanlar bugün? Bu ayetin dediği gibi mi? Caminin içinde bile elli çeşit cemaat grubu var. Niye çıktı bunlar? Nedir bunlar? Nereden geldi bunlar? Bu ayet böyle derken bu nereden türedi bunlar? Kur'an'dan türemiş olamaz. Bu bir Kur'an'a iftira. Niye türemiş olamaz? Hemen açacağız bir ayeti, cevabını bulacağız orada. Ali İmran suresi yüz üçüncü ayette buyuruyor ki Yüce Allah, Estağfirullah. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hepiniz, hepiniz topluca Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, sakın ha bölünmeyin, fırkalaşmayın, parçalanmayın. Allah'ın ipi dediği de işte bu Kur'an. Hablullah huvel Kur'an diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Allah'ın ipine, yani şu kitaba sımsıkı sarılanların bölünüp parçalanmak gibi bir akıbetleri olmaz. İşte Kur'an burada, Müslümanların perperişan hali ortada. Diyorlar ki, üstelik bu ayetin tefsirinde, yani Allah benim ipime sımsıkı sarılın, bölünmeyin, parçalanmayın dediği bu ayetin tefsirinde, tefsir kitaplarında şöyle rivayetler var. Güya Peygamberimiz buyurmuş ki aleyhissalatü vesselam, güya ihtilafı ümmeti rahmetun vasiatun. Bak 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 bak. Hiç böyle bir şey der mi peygamber? Benim ümmetimin ihtilafı, yani bölünmesi, parçalanması, paramparça olması çok geniş bir rahmettir. Yok canım. Nasıl olur böyle bir rahmet? Bölünmenin nasıl rahmet tarafı olabilir? Üstelik onu bu ayetin tefsirine nasıl koyarsın? Bunu bari başka bir yerlere sıkıştır. Peygamber böyle bir şey demiş olamaz.
Hadis diye yutturulan binlerce rivayet bizi helak etti, perişan etti. Kur'an tefsirinde Kur'an'la taban tabana zıt bir takım rivayetler işin içerisine sokuşturuldu. Din diye onlar yaşanır oldu. Bakın şimdi, hiç şu ayetin muhatabı olan bir peygamber benim ümmetimin ihtilafı rahmettir diyebilir mi? Şu ayete bakın. En'am suresinin yüz elli dokuzuncu ayeti. En'am suresi yüz elli dokuz. Estağfirullah. İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şi'an leste minhum fî şey'in innemâ emruhum ilallah sümme yunebbi'uhum bimâ kânû yef'alûn. Bakın şimdi ayetin, bakın mesaj netliğine bakın. İnnellezîne ferrakû dînehum. Dinlerini parça parça yapanlar, dinlerini bölük pörçük yapanlar ve kânû şi'an, kendileri de grup grup ayrılanlar. Şia taraftar demektir, grup demektir. Dinlerini parçalayıp kendileri de grup grup bölük pörçük parça parça olanlar var ya diyor Allahu Teala Peygamberimize. Leste minhum fi şeyin. Senin onlarla hiçbir işin yoktur. Senin onlarla yapacak bir işin yok. Onların böyle olmasından sen sorumlu değilsin. İnnemâ emruhum ilallah. Onların hesabı Allah'a kalır. Sümme yunebbi'uhum bimâ kânû yef'alûn. Sonra Allah onlara yapmakta olduklarını teker teker haber verecektir. Ben bunu bir yerde anlatıyordum. Biri dedi bana ki hocam buyur dedi. O senin okuduğun Müslümanlarla alakalı değil o ayet. Kimle alakalı dedim. Ehli kitapla alakalı diyor bana. Öyle mi? Sen haberin yok. Mekki surede böyle ehli kitapla ilgili düzenlemeler olmaz. Ehli kitapla ilgili ayetler büyük çoğunlukla medeni surelerdedir. Mekki surelerde <coughs> ehli kitaba gönderme ya olmaz ya çok az olur. Sonra bir yanlışı ehli kitap yaparsa yanlış olur da sen yaptığın zaman doğru mu olur bu? Yanlış yanlıştır, kim yaparsa yapsın. Sonra illa Kur'an'la alakalı istiyor musun? Al sana, ondan da var. Ayıp ettim. Dolu. Bak şimdi Hicr suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Hicr.
Bu surenin seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üçüncü ayetleri bu ümmetle, Kur'an'la alakalı. Bakın ne diyor? Ve kul, de ki onlara, inni enen nezirul mübin. Ben açık bir uyarıcıyım. Ap açık gerçekleri söyleyen bir uyarıcıyım. Kema enzelna alel muktesimin. Tıpkı bölen, parçalayan, taksimat yapan adamlara indirdiğimiz gibi. Neyi bölenler? Bakın şimdi. Neyi bölmüşler? Ellezine, o adamlar cealul Kur'ane idine. Kur'an'ı paramparça yaptılar. Bölük pörçük yaptılar. Kur'an'ı, Kur'an'ın hakikatlerini bölük pörçük yaptılar. Felaраbbik, Rabbine yemin olsun ki lenes'elennehum ecma'in. Hepsine bunun hesabını soracağız. Amma kânû ya'melûn. Yaptıklarının teker teker hesabını hepsine soracağız diyor Allah-u Teala. Gruplaşmalar, bölünmeler, parçalanmalar Kur'ani bir referans bulamaz. Bizim Rize'de bir mahallede iki tane cami var. Korgan'da da gördüm aynısını. Ordu'nun Korgan ilçesine çok giderim konferanslara. Orada gördüm. İki cami arasında yirmi metre yok. Bir cami var, bir tane, bir tane daha yanında bir tane daha dikilmiş. Birini bir akraba yapmış. Öbür akraba ona gıcık olduğu için onun yaptığı camide kılmam demiş, yanına bir tane daha cami yapmış. Cami kalabalık cemaatin kalabalıklığından değil. Öbürüne kızıyor, alternatif cami yaptı. Öyle cami yapanlara diyorum ki bak bu mescidi dırardır bu. Mescidi dırar diye bir Tevbe suresinde anlatılan bir olay var. Hocam onu size anlatmıştır veya anlatacaktır. Dır, dırar. Müslümanlara zarar veren mescid. Böyle yan yana mescid ne yapıyorsun? Hatta bir tanesi böyle cami yapmış. Ezan okunuyor şimdi. Camiler çok yakın olduğu için hangisinden ezan geldiğini anlamıyor adam. Diyor ki ezan okunuyor. Oğlum bak bakalım bu ezan nereden okunuyor? Demiş ki baba bu öbür camiden okunuyor. İyi. Biraz sonra bir ezan daha başlamış. Oo bak bakalım şimdi bu nereden okunuyor? E bu bizim camiden okunuyor baba. O zaman Eziz Allah Celle Şanuhu diyor. E yani öbür camiden okunduğu zaman Aziz Allah olmuyor mu yani? Ne oluyor yani? O yanki taraftan okununca ne oluyor? Bu fıkralaşmış gerçektir bu. Böyle. Duruma Rahmet yoktur. Cemaatte rahmet vardır. O cemaat İslam cemaatidir. Müslüman olmak bir adama şeref olarak yetmelidir. Yeni bir isimle anılmaya gerek duymamalıdır Müslüman. Şimdi soruyorsun adama, ne iş yapıyorsun? Şu, hangi cemaattensin? Ne olacak hangi cemaatten? Hiçbirinden değilim. Ne olacakmış yani? Niye birinin öbürünün yani e, şimendiferinin arkasına vagon olayım ki ben? Niye takılacakmışım senin şunun veya bunun peşine, ne gerek var? Önder olarak Hazreti Muhammed yeter. Kaynak kitap olarak Kur'an yeter. Yetmiyor mu sana bunlar? Hangi ihtiyacını gidermedi bu kitapta? Şunun bunun peşine takılma ihtiyacı hissediyorsun? Hep kandırıyorlar milleti. Diyorlar ki bizim hocanın peşine gidersen Sırat Köprüsü'nün üstünde seni kurtaracak. Yak yalan yani. Neyi kurtarıyor? Kim kimi kurtarabilir? Hoca kendini kurtarabilecek. Ya ilk yuvarlanan olursa ne olacak? Olur mu? Rüyamda gördüm bizim efendi cennetteydi. Ya ne demez? Öyle aç tavuk da kendini arpalıkta zanneder. Cennetteymiş. Bu ayet ne olacak peki? Bak şimdi bir ayet okuyacağım size. Bu, bu ayet ne olacak? O cennette, bu o yanda, bu bu yanda. Herkes dağıtımı yapmış. Kendi taraftarlarını cennetin ortasına gömmüş. Öbür taraflar ya Araf'ta ya cehennemde. Ya da Arasat meydanında, işte Sırat Köprüsü'nün üstünde, oralarda buralarda. Köprüler kurmuşlar oralara. Acayip acayip köprüler. Kıldan ince, kılıçtan keskin, ne olduğu anlaşılmayan bir acayip bir köprü. Oraya dikiyor hocayı, tam ağzına kafasına, onun peşinden gidenlere hocayı alıyor kenara, gerisi cumburlop cehenneme. Niye, ne kabahati var? Bak şimdi bak, Ahkaf suresinin dokuzuncu ayet. Ahkaf dokuz. Diyor ki Allah-u Teala, Hazreti Peygamber'e dedirtiyor bakın. Kur'an ayetini Peygamberimize dedirtiyor Allah-u Teala. Şöyle de diyor. Kul de ki onlara, ma kuntu bid'an miner rusul. Ben türedi bir peygamber değilim. Yani ilk defa çıkmış bir peygamber ben değilim. Benden önce de peygamberler vardı. Ben o zincirin bir halkasıyım, son halkasıyım. Şunu söyle. Ve ma edri, bilmiyorum. Ma edri, bilmiyorum. Neyi? Ma yuf'alu bi ve la bikum. Bana da size de ne yapılacağını bilmiyorum. Bunu söyle. Peygambere bile bak, ayet bu, ayet. Ahkaf suresinin dokuzuncu ayeti. Bu şaka değil, hikaye, masal, efsane değil. Ahkaf dokuzuncu ayet. Öbür tarafta kimin nereye gideceğini Allah'tan başka hiç kimse bilmez.
Bu gerçeğe rağmen sen nasıl sevdiklerini cennete postalar, hoşlanmadıklarını cehenneme nasıl yuvarlarsın? Kim verdi sana bu yetkiyi? Olmaz. Ondan sonra diyorlar ki bizim hocanın peşine gidersen, bizim gruptan olursan, bizim partiden olursan, bizim cemaatten olursan, efendim yok sahabilerden şuna benzersin, yok tabiinden buna benzersin. Ucuza indirdim bu işi be. Ucuz ucuz. Adam da bakıyor ki bu kadar sorumluluğun altına girmektense bir cemaatin bir yerine takılırım, olur biter. Cennetin bütün her tarafı garanti. Etrafına da elli kişilik şefaat halkası oluşturuyor. Tamam. Hafızlar elli kişiye şefaat edecek diyorlar. İyi dedim, bizim ev iki yüz elli kişiyi kurtarıyor. Çünkü bizim evde beş tane hafız var. Evet, bu Bayraktar hocamın beldesi Güneyce, bunun yüzde sekseni hafızdır. Bütün İkizdere boğazını kurtarıyor Allah'ın izniyle.